Rüyada üç harfli görmek. Rüyada üç harfli görmek, rüyayı gören kişinin ruhsal anlamda oldukça sıkıntılı bir dönem yaşadığına ya da yaşayacağına delalet eder. Rüyayı gören kişinin etrafında olan kişiler, iş hayatı ya da ailesiyle ilgili olarak karışık olayların içinde kalacağına ve bu sebeplerden olayı yaşayacağı bunalıma delalet eder. Rüyayı gören kişinin aynı zamanda hileci, fesat, dünya için yaşayan, uğursuz bir kimseyle tanışacağına da delalet eder. Rüyada üç harfli öldürdüğünü görmek. Rüyada üç harfli öldürdüğünü görmek, rüyayı gören kişinin etrafında bulunan kötü düşünceli, insanların haklarını yiyen, haram kazanç elde eden, dolandırıcı, insanlara yardım edecek iken etmeyen bir kimseye bir sıkıntısıyla ilgili yardım eli uzatıp onu kötü durumdan kurtaracağına delalet eder. Rüyada üç harfli hissetmek. Rüyada üç harfli hissetmek, rüyayı gören kişinin dolandırıcı, insanların mallarında gözü olan, ha yiyen ve kazancını daima haramdan kazanan bir kimseyle karşılaşacağına, onun elinden zarar gören insanlara yardım eli uzatarak ondan kurtaracağına delalet eder. Rüyada üç harflinin musallat olduğunu görmek. Rüyada üç harflinin musallat olduğunu görmek, rüyayı gören kişinin etrafında bulunan dolandırıcı, hilekir, üçkağıtçı ve yalancı birinin var olduğuna delalet eder. Rüya sahibinin bu kişinin yalanlarına inanarak onun yanında yer alacak olmasına tabir edilir. Rüyayı gören kişinin bu kişi yüzünden zarar uğrayacağına, zor günler geçireceğine yorumlanıp rüyayı gören kişinin o kimseye inandığı için üzüleceğine delalet eder.